10 yıldır ayaklarında ağrısı olan, kireçlenmesi olan ayak parmaklarında hastamız 10 yıldır içmediği ağrı kesici kalmamış. Sürekli her gün ağrı kesiciler tüketiyormuş. Ancak hiçbir yanıt alamamış ve kendisine ameliyat öneriliyormuş. Ancak ameliyat da olmak istememiş. Bizim tedavimizden sonra ozon tedavisi, lokal ozon tedavisi yapıyoruz. Hastamızın yürümesi belirgin şekilde iyileşti. Ayaklarındaki ağrılar geçti. Çok çok daha rahatız. Şöyle hareket ettirelim. Hiç hareket ettiremiyordu.
Böyle yaptıktan sonra burası sadece içine baygınlık oluyor.
Hiç kullanamıyordu. Evet.
Şimdi bak, şimdi eğiliyor parmağım.
Yürüyemiyordu hastamız. Evet. Şimdi lokal ozon tedavisi yapıyoruz. Çok ağrılı bir uygulama değil. Mezoterapi iğnesiyle yapıyoruz biz bu uygulamayı.
Öyle bakmadım. Alışık değil misin böyle yani?
Ya yok şey böyle mide bir şey olunca, mide olunca
Şöyle birkaç noktadan yapacağım.
Böyle tuzlu sulu bir şeyler yapıyorum.
bakalım tansiyon ona göre. Yani normal olduğunu zannediyorum. Hani tansiyonla alakalı olduğunu zannediyorum.
Bu kadar. Geçmiş olsun.
Sağ ol.